Dikkatiniz için teşekkür ederim ve sözü Sayın Hulusi Akar'a bırakmak istiyorum.
Міністр оборони Турецької Республіки.
Evet, değerli bakanlar, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepinize iyi akşamlar. Peşinen ben değerli dostum Bakan Taran'a ve Sayın Kuleba'ya bu geldiğimiz andan itibaren gösterdikleri, bize, Sayın Bakanımıza ve tüm heyetimize gösterdikleri sıcak, samimi, nazik ev sahipliğinden dolayı peşinen teşekkür etmek istiyorum. Bugün oldukça yoğun bir program uyguladık. Önemli görüşmeler yaptık, anlamlı görüşmeler yaptık ve bunların sonuçları gerçekten son derece yapıcı, son derece somut oldu. Bundan dolayı da son derece memnunuz. Sayın Cumhurbaşkanı Zelenski ve Sayın Başbakan Şmıhal tarafından kabul edildik. Onlara görüşlerimizi bildirdik, yorumlarımızı yaptık, onların görüşlerini aldık. Ve dolayısıyla çerçeve, daha önceden Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Zelenski arasında çizilen çerçeve bir kez daha burada tekrarlanmış oldu. Ve bizim savunma bakanları olarak yapacağımız konular çok açık ve net bir şekilde ortaya çıktı. İstanbul'da Ekim ayında İstanbul'da yapılan e, görüşmelerin, toplantıların ve devamı niteliğinde olan bu görüşmeler sonucunda ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik alanlarında görüş alışverişinde bulunma fırsatı bulduk. İstanbul'da belirlenen görüşmelerle ilgili ilerlemeleri e, karşılıklı görüşme fırsatı bulduk. Ve daha sonra Quadriga olarak e, adlandırılan dörtlü toplantıda da daha e, teferruatlı bir şekilde iki ülke yararına, bölge yararına neler yapılabileceklerini, yapabileceklerimizi konuştuk ve o konularda önemli kararlar aldık.
Ще раз.
Hepinizin bildiği gibi ortak tarihimiz, ortak kültürümüz olan stratejik ortağımız Ukrayna olan ilişkilerimize büyük önem veriyoruz. Ve biz e, bu çerçevede savunma ve güvenlik konularında sürekli biraz önce Sayın dostum e, Bakan Taran'ın da bildirdiği, ifade ettiği gibi askeri çerçeve anlaşması çerçevesinde askeri eğitim işbirliği konularındaki gelişmeler konusunda e, çok önemli mesafeler kat ettik. Ukrayna'nın e, Avrupa Atlantik e, kurumlarıyla alakalı entegrasyon çalışmalarına her ortamda destek veriyoruz. E, bu çerçevede hem e, Ukrayna'da silahlı kuvvetleri yapılacak yenileştirmeler, reformlar hem de Avrupa Birliği ve NATO gibi e, kurumlardaki entegrasyon süreçlerine tam destek verdiğimiz gibi bunun da sonuçlarını almaya başladığımızı görüyoruz. Stratejik ortağımız, dostumuz Ukrayna'nın e, NATO güçlendirilmiş fırsat ortaklarına katılmasını da büyük bir memnuniyetle burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve bu gerçekten önemli bir adımdı, önemli bir gelişmeydi. Bundan dolayı da dostlarımızı tebrik ediyorum.
Burada yaptığımız çalışmalarda bir taraftan gençlere yapılan en büyük yatırım olarak gördüğümüz e, gençlerin eğitimine yaptığımız yatırımları sürdürürken diğer taraftan eğitim ve tatbikatlarımızı planladık ve uyguluyoruz. E, tabii biz e, Karadeniz'deki mevcut durumun e, barış ve istikrarın çok önemli olduğunun farkındayız. Bu konuda çok dikkatli ve hassas davrandığımızı herkesin bilmesini istiyoruz. Herhangi bir provokasyona, herhangi bir gerilime meydan vermemek için de her türlü tedbiri alıyoruz. Ve e, Karadeniz'deki faaliyetlerimizi Montreux'ün çizdiği çerçevede yürütüyoruz. Bunun da hem Ukrayna ve Türkiye ülkelerimiz için hem de Karadeniz'de kıyıdaş ülkeler için çok önemli olduğunun e, altını çizmek istiyorum. Biraz önce değerli dostum Andri'nin de belirttiği gibi savunma sanayi konusunda da e, Türkiye'nin sahip olduğu potansiyeli, yetenekleri karşılıklı olarak e, Ukrayna'nın sahibi yetenek ve potansiyelle birleştirmek suretiyle ülkelerimizin e, savunmasına katkı sağlamak için her türlü çalışmayı yapıyoruz. Askeri faaliyetlerimizin yanı sıra bu K E K e, eş başkanı olarak da e, değerli dostum Petraşko ile beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Savunma ve güvenlik konularına değil, aynı zamanda ticaret, yatırım ve turizm konularında da e, önemli çalışmalar yapıyoruz. Ve bunların da önümüzdeki dönemde meyvelerini alacağımızı ve iki ülke için de çok yararlı çalışmalar olacağını da burada belirtmek istiyorum. Özellikle serbest ticaret anlaşmasının imzalanmasından sonra bu ticari ilişkilerimizin, yatırımların ve turizmle ilgili yaptığımız çalışmaların çok daha hızlı bir şekilde ve çok daha yararlı bir şekilde ilerleyeceğini de burada belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Basın açıklaması sona ermiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.